iki bin yılında bir adam internete girdi ve gelecekten geldiğini söyledi. Adı John Titor'du. Yılının iki bin otuz altı olduğunu, bir askeri zaman yolculuğu projesiyle görevlendirildiğini iddia ediyordu. Görevi bin dokuz yüz altmış beşe gidip eski bir I B M bilgisayarını almaktı. Ama iki bin yılına uğramasının özel bir sebebi vardı. Kendi zamanında yaşanacak büyük bir iç savaş ve nükleer felaket hakkında insanları uyarmak istiyordu. Zaman makinesinin teknik çizimlerini, çalışma prensiplerini ve geleceğe dair birçok kehaneti internet forumlarında paylaştı. Deli miydi yoksa bir dahi mi? Söylediklerinin bazıları şaşırtıcı bir şekilde doğru çıktı. Ama en ilginci bir gün aniden ortadan kaybolmasıydı. Son mesajı şuydu: Görevim tamamlandı, iki bin otuz altıya dönüyorum. John Titor'un kim olduğu asla öğrenilemedi. O, internetin en büyük gizemlerinden biri olarak kaldı. Sizce John Titor gerçek bir zaman yolcusu muydu, yoksa her şeyi uyduran zeki bir yalancı mı? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşın. Daha fazla gizemli hikaye için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.